Bismillahirrahmanirrahim. 7. Risale olan 7. mesele. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecma'un. Şu mesele 7 işarettir. Evvela, Tahdis-i Nimet suretinde birkaç sırrı inayeti izhar eden 7 sebebi beyan ederiz. Birinci sebep. Eski Harbi Umumi'den evvel ve evailinde bir vakıa-i sadıkada görüyorum ki, Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O Rahim'dir ve Hakim'dir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki, İcaz-ı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendine müdafaa edecek. Ve Kur'an'a hücum edilecek, icazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve şu icazın bir nev'ini şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım. Madem icazı Kur'an'ı bir derece beyan sözlerle oldu, elbette o icazın hesabına geçen ve onun reşahatı ve berekatı nev'inden olan hizmetimizdeki inayatı izhar etmek, icaza yardımdır ve izhar etmek gerektir. İkinci sebep. Madem Kur'an Hakim mürşidimizdir, üstadımızdır, imamımızdır, her bir adapta rehberimizdir, o kendi kendini methediyor. Biz de onun dersine ittibaen onun tefsirini methedeceğiz. Hem madem yazılan sözler onun bir nevi tefsiridir ve o risalelerdeki hakaik Kur'an'ın malıdır ve hakikatlarıdır. Ve madem Kur'an-ı Hakim ekser sözlerde, hususan elif, lam, ra'larda, ha, mimlerde kendi kendini kemali haşmetle gösteriyor, kemalatını söylüyor, layık olduğu medhi kendi kendine ediyor.
Elbette sözlerde inikas etmiş Kur'an-ı Hakîm'in lemaat-ı icaziyesinden ve o hizmetin makbuliyetine alamet olan inayat-ı Rabbaniye'nin izharına mükellefiz. Çünkü o üstadımız öyle eder ve öyle ders verir. Üçüncü sebep, sözler hakkında tevazu suretinde demiyorum. Belki bir hakikati beyan etmek için derim ki, sözlerdeki hakayık ve kemalat benim değil Kur'an'ındır ve Kur'an'dan tereşşuh etmiştir. Hatta 10. söz yüzer ayat-ı Kur'aniye'den süzülmüş bazı katarattır. Sair risaleler dahi umumen öyledir. Madem ben öyle biliyorum ve madem ben faniyim, gideceğim, elbette baki olacak bir şey ve bir eser benimle bağlanmamak gerektir ve bağlanmamalı. Ve madem ehli dalalet ve tuğyan işlerine gelmeyen bir eseri, eser sahibini çürütmekle eseri çürütmek adetleridir, elbette semai Kur'an'ın yıldızları ile bağlanan risaleler, benim gibi çok itirazata ve tenkidata medar olabilen ve sukut edebilen çürük bir direk ile bağlanmamalı. Hem madem örf-i nasta bir eserdeki mezaya, o eserin mastarı ve menbaı zannettikleri müellifinin etvarında aranılıyor ve bu örfe göre o hakaik-ı aliyeyi ve o cevahir-i galiyeyi kendim gibi bir müflise ve onların binde birini kendinde gösteremeyen şahsiyetime mal etmek, hakikate karşı büyük bir haksızlık olduğu için, risaleler kendi malım değil, Kur'an'ın malı olarak, Kur'an'ın reşehat-ı meziyatına mazhar olduklarını izhar etmeye mecburum. Evet, lezzetli üzüm salkımlarının hasiyetleri kuru çubuğunda aranılmaz. İşte ben de öyle bir kuru çubuk hükmündeyim. Dördüncü sebep, bazen tevazu küfran-ı nimeti istilzam ediyor. Belki küfran-ı nimet olur. Bazen de tahdis-i nimet iftihar olur. İkisi de zarardır. Bunun çare-i yeganesi ki ne küfran-ı nimet çıksın ne de iftihar olsun. Meziyet ve kemalatları ikrar edip fakat temellük etmeyerek mün'im-i hakikinin eseri inamı olarak göstermektir. Mesela nasıl ki murassa ve müzeyyen bir elbise-i fahireyi biri sana giydirse ve onunla çok güzelleşsen, halk sana dese, maşallah çok güzelsin, çok güzelleştin.
Eğer sen tevazukârane desen, haşa ben neyim, hiç, bu nedir, nerede güzellik? O vakit küfran-ı nimet olur ve o hulleyi sana giydiren mahir sanatkara karşı hürmetsizlik olur. Eğer müftehirane desen, evet ben çok güzelim, benim gibi güzel nerede var, benim gibi birini gösteriniz. O vakit mağrurane bir fahirdir. İşte fahirden, küfrandan kurtulmak için demeli ki, evet ben güzelleştim, fakat güzellik libasındır ve dolayısıyla libası bana giydirenindir, benim değildir. İşte bunun gibi ben de sesim yetişse bütün küre-i arza bağırarak derim ki, sözler güzeldirler, hakikattırlar. Fakat benim değildirler, Kur'an-ı Kerim'in hakayıkından telemmu etmiş şualardır. وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِي وَلَكِنْ مَدَحْتُ مَقَالَتِي بِمُحَمَّدٍ. Düsturuyla derim ki, وَمَا مَدَحْتُ الْقُرْآنَ بِكَلِمَاتِي وَلَكِنْ مَدَحْتُ كَلِمَاتِي بِالْقُرْآنِ. Yani Kur'an'ın hakaik-i icazını ben güzelleştiremedim, güzel gösteremedim. Belki Kur'an'ın güzel hakikatları benim tabiratlarımı da güzelleştirdi, ulvileştirdi. Madem böyledir, hakaik-i Kur'an'ın güzelliği namına, sözler namındaki aynelerinin güzelliklerini ve o aynedarlığa terettüp eden inayat-ı ilahiyeyi izhar etmek makbul bir tahdis-i nimettir. Beşinci sebep. Çok zaman evvel bir ehli velayetten işittim ki, o zat eski velilerin gaybi işaretlerinden istihraç etmiş ve kanaatı gelmiş ki, şark tarafından bir nur zuhur edecek, bid'alar zulümatını dağıtacak. Ben böyle bir nurun zuhuruna çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin ihzar ediyoruz. Madem kendimize ait değil, elbette sözler namındaki nurlara ait olan inayat-ı ilahiyeyi beyan etmekte medar-ı fahir ve gurur olamaz. Belki medar-ı hamd ve şükür ve tahdis-i nimet olur. Altıncı sebep. Sözlerin telifi vasıtasıyla Kur'an'a hizmetimize bir mükafat-ı acile ve bir vasıtayı teşvik olan inayat-ı Rabbaniye bir muvaffakiyettir. Muvaffakiyet ise izhar edilir.
Muvaffakiyetten geçse olsa olsa bir ikram-ı ilahi olur. İkram-ı ilahi ise izharı bir şükrü manevidir. Ondan dahi geçse olsa olsa hiç ihtiyarımız karışmadan bir kerameti Kur'aniye olur. Biz mazhar olmuşuz. Bu nevi ihtiyarsız ve habersiz gelen bir kerametin izharı zararsızdır. Eğer adi keramatın fevkine çıksa, o vakit olsa olsa Kur'an'ın icaz-ı manevisinin şuleleri olur. Madem icaz izhar edilir, elbette icaza yardım edenin dahi izharı icaz hesabına geçer. Hiç medarı fahr ve gurur olamaz, belki medarı hamd ve şükrandır. Yedinci sebep. Nevi insanın %80'i ehli tahkik değildir ki hakikata nüfuz etsin ve hakikatı hakikat tanıyıp kabul etsin. Belki surete hüsnü zanna binaen makbul ve mutemet insanlardan işittikleri mesaili takliden kabul ederler. Hatta kuvvetli bir hakikatı zayıf bir adamın elinde zayıf görür ve kıymetsiz bir meseleyi kıymetdar bir adamın elinde görse kıymetdar telakki eder. İşte ona binaen benim gibi zayıf ve kıymetsiz bir biçarenin elindeki hakaik-ı imaniye ve Kur'aniyenin kıymetini ekser nasın noktayı nazarında düşürmemek için bil mecburiye ilan ediyorum ki, ihtiyarımız ve haberimiz olmadan birisi bizi istihdam ediyor, biz bilmeyerek bizi mühim işlerde çalıştırıyor. Delilimiz de şudur ki, şuurumuz ve ihtiyarımızdan hariç bir kısım inayata ve teshilata mazhar oluyoruz. Öyle ise o inayetleri bağırarak ilan etmeye mecburuz. İşte geçmiş 7 esbaba binaen külli birkaç inayet Rabbaniye'ye işaret edeceğiz. Birinci işaret, 28. mektubun 8. meselesinin birinci nüktesinde beyan edilmiştir ki tevafukattır. Ez cümle Mucizat-ı Ahmediye mektubatında 3. işaretinden ta 18. işaretine kadar 60 sahife habersiz, bilmeyerek bir müstensihin nüshasında Mucizat-ı Ahmediye mektubatında 3. işaretinden ta 18. işaretine kadar 60 sahife habersiz, bilmeyerek bir müstensihin nüshasında 2 sahife müstesna olmak üzere mütebaki bütün sahifelerde kemal-i muvazenetle 200'den ziyade Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kelimeleri birbirine bakıyorlar. Kim insaf ile iki sayfaya dikkat etse tesadüf olmadığını tasdik edecek. Halbuki tesadüf olsa olsa bir sayfede kesretli emsal kelimeleri bulunsa yarı yarıya tevafuk olur.
Ancak bir iki sayfede tamamen tevafuk edebilir. O halde böyle umum sahifelerde Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam kelimesi 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun veya daha ziyade olsun kemal-i mizan ile birbirinin yüzüne baksa elbette tesadüf olması mümkün değildir. Hem 8 ayrı ayrı müstensihin bozamadığı bir tevafukun kuvvetli bir işareti gaybiye içinde olduğunu gösterir. Nasıl ki ehli belagatın kitaplarında belagatın derecatı bulunduğu halde Kur'an-ı Hakîm'deki belagat derece-i icaza çıkmış, kimsenin haddi değil ki ona yetişsin. Öyle de Mucizat-ı Ahmediye'nin bir ayinesi olan 19. mektup ve Mucizat-ı Kur'aniye'nin bir tercümanı olan 25. söz ve Kur'an'ın bir nevi tefsiri olan Risale-i Nur eczalarında tevafukat, umum kitapların fevkinde bir derece-i garabet gösteriyor. Ve ondan anlaşılıyor ki Mucizat-ı Kur'aniye ve Mucizat-ı Ahmediye'nin bir nevi kerametidir ki o ayinelerde tecelli ve temessül ediyor. İkinci işaret, Hizmet-i Kur'aniye'ye ait inayat-ı Rabbaniye'nin ikincisi şudur ki, Cenab-ı Hak benim gibi kalemsiz, yarım ümmi, diyar-ı gurbette kimsesiz, ihtilattan men edilmiş bir tarzda kuvvetli, ciddi, samimi, gayyur, fedakar ve kalemleri birer elmas kılınç olan kardeşleri bana muavin ihsan etti. Zayıf ve aciz omuzuma çok ağır gelen vazife-i Kur'aniye'yi o kuvvetli omuzlara bindirdi. Kemal-i kereminden yükümü hafifleştirdi. O mübarek cemaat ise Hulusi'nin tabiriyle telsiz telgrafın ahizeleri hükmünde ve Sabri'nin tabiriyle nur fabrikasının elektriklerini yetiştiren makineler hükmünde ayrı ayrı meziyetleri ve kıymettar muhtelif hasiyetleriyle beraber yine Sabri'nin tabiriyle bir tevafukat-ı gaybiye nev'inden olarak şevk ve sayu gayret ve ciddiyette birbirine benzer bir surette esrar-ı Kur'aniyeyi ve envar-ı imaniyeyi etrafa neşretmeleri ve her yere eriştirmeleri ve şu zamanda, yani hurufat değişmiş, matbaa yok, herkes envar-ı imaniyeye muhtaç olduğu bir zamanda ve fütur verecek ve şevki kıracak çok esbab varken, bunların fütursuz, kemali şevk ve gayretle bu hizmetleri doğrudan doğruya bir keramet-i Kur'aniye ve zahir bir inayet-i ilahiyedir.
Evet, velayetin kerameti olduğu gibi niyeti halisenin dahi kerameti vardır. Samimiyetin dahi kerameti vardır. Bahusus lillah için olan bir uhuvvet dairesindeki kardeşlerin içinde ciddi, samimi tesanüdün çok kerametleri olabilir. Hatta şöyle bir cemaatin şahs-ı manevisi bir veli-i kamil hükmüne geçebilir, inayata mazhar olur. İşte ey kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım, bir kal'ayı fetheden bir bölüğün çavuşuna bütün şerefi ve bütün ganimeti vermek nasıl zulümdür, bir hatadır. Öyle de şahs-ı manevinizin kuvvetiyle ve kalemleriniz ile hasıl olan fütühattaki inayatı benim gibi bir biçareye veremezsiniz. Elbette böyle mübarek bir cemaatte tevafukat-ı gaybiyeden daha ziyade kuvvetli bir işaret-i gaybiye var ve ben görüyorum. Fakat herkese ve umuma gösteremiyorum.